Terazi burcu, burçlar kuşağının yedinci burcudur. Hava elementine sahiptir. Boğa burcu gibi Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Öncü burçlardandır. Evlilik, ortaklık ve güzelliğin burcudur. Adalet, hak ve barışsever insanlardır. Tartışmalarda uzlaşmayı sever, uzlaşarak anlaşırlar. Ancak haksızlık karşısında asla susmazlar ve sonuna kadar haklarını ararlar. Sanat sevgileri ve sanat kabiliyetleri yüksektir. Şık giyinmekten, kaliteden, zarafetten, kibarlıktan, anlayıştan hoşlanırlar. Kaba davranışlara asla tahammül edemezler. Aşk ve romantizme bayılırlar. Romantik olmayı, romantik tatilleri, romantik masaları çok severler. Oldukça beceriklidirler. Ortamdaki ışık ve koku ruh halleri için çok önemlidir. Bazen ortamdaki rahatsız oluşlarının sebebi rahatsız edici müzikler veya bağırarak konuşan insanlar olabilir. Olayların her zaman iki tarafını da değerlendirdikleri için kararsız bir duruş sergileyebilirler. Kendilerini önemsiz ve değersiz hissettikleri bir yerde, bir arkadaş ortamında, bir toplulukta asla durmazlar. Bunu çok büyük bir saygısızlık olarak görürler. Dünyanın en zarif insanı bir anda dünyanın en soğuk insanı olabilir. Bunu dengesizlik olarak değerlendirenler Terazi burcunu tanımıyor demektir. Yüceltildikleri bir evlilik veya bir ilişkide çok mutlu olurlar. Mutluluklarından daha fazla mutlu ederler. Arkadaşlık ilişkilerinde, gençlik dönemlerinde çok fedakar olsalar da özellikle otuzlu yaşlardan sonra çıkar arkadaşlıklarından uzak durmayı ve hayır demeyi öğrenirler. Gerçek dostlukları hemen anlarlar. Çünkü insanları tartma huyları onların vazgeçilmezidir. Küçük mutlulukları önemseyen dostlarına karşı son derece iyi niyetlidir ve her daim arkalarında kale gibi dururlar. Kadınlığın ideal tipidir. Özellikle terazi burcu kadınları ilgi görmeyi ve değerli hissetmeyi çok severler. Ortalama bir ilgi onları asla tatmin etmez. Bu ilgiyi sınırsızca göreceği ve kendilerinden başka kimseyi görmeyen, kendilerini hayatının odak noktası yapan bir sevgiliyle evlenirler. Bir terazi evlenmişse genellikle mutlu olacağı biriyle evlenmiştir. Objektif olmaya çalışırlar. Hava grubu burcu olduğu için iletişimde çok iyidir ve zarif bir iletişimi vardır.
Problemli anlarda çözümcü davranır. Güzel sanatlara, yaşanmışlığı olan şeylere, zarif detaylara çok düşkündür. Morali bozulduğu zaman asla rol yapmaz. Güneşi, Ay burcu, yükseleni ve Venüs burcu terazi olanlarda bu özellikler görülür.